Billy ve Cat dişlerle bağlantılı her şeyi severler. Dersten sonra ikisi de kütüphanede bir ders çalışma buluşması yapmaya karar verdiler. Doğru kitabı ararlarken elleri birbirine dokundu. Göz göze bakıştılar ve aşık oldular.
Yeah.
Çıkmaya başladılar ve Cat bile sırrını anlatmaya karar verdi. Doğru söylemek gerekirse ben bir diş perisiyim.
Mhm.
Ama bu haberi iyi karşıladı. Aslında bundan çok memnundu.
Wow.
Kız arkadaşına dişli bir yüzük vererek evlenme teklif etti. Artık nişanlandılar. Esnek kumaş üzerine bir elbise için şablon hazırlayalım. Çok güzel bir tasarım. İki yarıyı birlikte dikelim. Peri, bu senin için mükemmel. Mükemmel uyuyor. Bale elbisesi Cat'in kendisi kadar güzel. Pullu kurdeleyle süsleyelim. Kesimin etrafında yapay elmas şeritleri var. Perinin göğsünde keçe diş vardır. Yapay elmaslarla kaplı. Artık peri gökyüzüne uçabilir ve çocuklar paralarını alabilirler. Hafif kirlen bir yıldızlı dişe şekil verelim. Her perinin sihirli bir değneğe ihtiyacı vardır. Cat'te özel bir tane olacaktır. Gezegenin diğer tarafında küçük bir çocuk biraz şeker yiyordu. Ama çok sertti ve dişi biraz hassastı. Bir ısırık aldı ve... Ups! Dişi eline düştü. Anne! <laughs> Anne hızla kızına koştu. Dişimi kaybettim.
Oops.
Tatlım, bu önemli değil. Yeni bir tane diş elde edersin. Üzülme.
Mhm.
Yastığın altına bir diş koyman yeterlidir ve diş perisi sana bir bozuk para getirecektir. Deneyelim mi? İlgisini çekmiş gibi görünüyor. Diş perisi bebeğin uykuya dalmasını bekliyordu.
Uh-huh.
İçeri sızdı, bir dişini aldı ve bozuk parayı bıraktı. Molly sabaha kadar zar zor bekleyebildi. Hemen yastığın altına baktı. Yaşasın, bir peri beni ziyaret etmiş. Bir kumaş getirdi. Bir şablon kullanarak detaylarını keselim. Bir dişçi için kıyafet dikelim. Bir cebi keçe dişle süsleyelim. Pantolon bu kıyafetin önemli bir parçasıdır. Bir daire ve buna uygun bir şerit keselim. Detaylarını dikelim. İşte şapka. Bill iş elbiselerini giyiyor. Artık kimsenin dişi ağrımayacaktır.
Yeah.
Bill güne bir fincan kahve ve karısıyla sohbet ederek başladı. Aa, başlama zamanı çoktan gelmiş. Hastalarımı görme zamanı. Pekala, bakalım kim saat 9'a randevu almış.
Ne şirin bir bebek. Bu diş bana birini hatırlatıyor. Hafif kilden bir diş yapalım. Evet, gerçek kristal beyaz bir diş. Willy'nin en sevdiği şapka. Bill çocuk odasında oğluyla mutlu bir şekilde oynuyordu. Topu yakala. Yaşasın. Şimdi ata bineceğiz. Sen gerçek bir jokeysin. Fil bile sürebilirsin. Çocuklar, dinlenme zamanı.
Uh-huh.
Anne bebeğini yatağına koydu. Biraz uyuması gerek. Sonrasında tekrar oynayabilir. Kalın dikdörtgen bir parçaya bir kağıt şablonu ekleyelim. Parlak ve güzel. Küçük müşteriler için çok uygun. Kıskaç notları korur.
Aha.
Bill bugün yoğun bir gün geçiriyor. Sabahtan beri hastalarıyla ilgileniyor.
Hi.
Doktor, kızımın diş ağrısı bugün başladı.
Hı hı.
Tamam, zamanında geldiniz. Otur bakalım.
Uh-huh.
Korkuyor ama annesi onu destekliyor. Korkmana gerek yok. Tabii ki çok hızlı olacak. Sadece şeker yediğini hayal et. Bir dişli koltuğu yapalım ve plastik bir bardak, özel bir kapak ve karton ekleyelim. Tüm detaylar taşınabilir olmalıdır. Sandalyeyi beyaza boyayalım. Ve yerine koyalım. Plastik bir kutuya kartonla örtelim. Kar gibi beyaz. Oyuncak kabının yarısı lavabo olacaktır. Bir musluk ve sapını takalım. Pipetlerden yapılmış uzun bir yapı lambayı sağlam tutacaktır. Diş hekimi böyle rahat bir çalışma yerine sahip olduğu için mutlu olacak. Diş hekimi bir kızı sandalyeye götürdü. Oturmasına yardım etti ve lalilulu bir monitörü açtı. Çocukların akılları dağıtmakta yardımcı olur. Doktor hızlı bir şekilde onun için dolgu yaptı. Annenin endişelenmesine gerek yoktu. Diş hekimlerimiz en iyi ekipmana sahiptir. Plastik şiş ve ataçtan yapılan aletler çok güvenli. Birçok kez harika bir iş çıkardılar ve birçok uzman tarafından tavsiye edildiler. Ağzın içine bakmak için aynaya ihtiyacımız var. Tam set hazır. İşlemden sonra doktor hastasının dişlerini kontrol etti. Dişlerin geri kalanı iyi durumda.
Aha.
Kızlar aletleri o kadar çok sevdi ki onlara daha yakından bakmaya karar verdi. Doktor ona bunları nasıl kullanacağını bile gösterdi. Görünüşe göre bir gün sen de dişçi olacaksın. Teşekkürler. Bize gerçekten yardım ettiniz.
Uh-huh.
Teşekkür etmenize gerek yok. Ben sadece işimi yapıyordum. Bill ona bir oyuncak bile verdi. Böylece ziyaretle ilgili güzel anıları olacak.
Telden bir çene yapalım. Pembe diş etlerini şekillendirelim ve bir sürü düz temiz diş ekleyelim. Doktor anneme dişlerine doğru bakmasının yollarını anlatırken çocuk sandalyeden kalktı ve pek çok ilginç şeyle rafa koştu. Oradan bir model çene buldu. Bu harika görünüyor. Herkesi ısıracağım. Anne korktu ve doktor gülmeye başladı. Şimdi mükemmel dişler görmüş oldu. Sana ne yapman gerektiğini söyleyeceğim. Böylece senin dişlerin de o kadar iyi görünebilir. Komik bir fotoğraf bölgesi yapalım. Baskıyı köpük kağıt tabana yapıştıralım. Yüz için açıklıkları keselim. Başlık, gülümseme kliniği demekti. Bir sandalye için tel çerçeve bükelim. Hava kurutmalı kil, tıpkı gerçek gibi görünen bir dişi şekillendirmenizi sağlar. Beyaza boyayalım ve üzerine simle kaplayalım. Çok sevimli. Pek çok hasta fotoğraf çekmek için ziyaretlerinin ardından salonda kalıyor. Fotoğraf bölgesi herkesin dikkatini çekiyor. Kliniğimizi seçtiğiniz için teşekkürler. Hazırlanın, resminizi çekeceğim. 1, 2, peynir. Tüm hastalar harika bir resim istiyor. Bir iş gününün ardından Bill, bebek Will ve Cat fotoğraf bölgesinde fotoğraf çekmeye karar verdiler. Bunu aile albümümüze ekleyelim. Bir damlalığı keselim ve altını silikonla kapatalım. İçine gargara dökelim. Bir tasarımcı etiketini yapıştıralım ve kapağı kapatalım. Baba ve bebek dişlerini fırçalamaya geldi.
Aha.
Anne yeni döndü.
Hi.
Şimdiden Willie'yi özledim.
Mm-hmm.
Benim küçük meleğim. Baba da bebeğiyle oynamayı seviyor. Ama artık durulmaya başlamalıyız. Bebeği tut, ben de tüm doğru şeyleri hazırlayacağım.
Aha.
Baba önemli bir şey yaparken anne bebeğin dikkatini dağıtmaya yardım etti. Bill ve Cat iyi bir örnek oluşturarak oğullarına iyi diş hijyeni alışkanlıklarını öğretiyorlar. Diş ipi yapmak için bir başlık ve plastik bir çark kullanalım. Makaranın etrafına saralım ve bir başlıkla sabitleyelim. Üreticinin iddiası şu şekilde: diş ipi diş fırçasının yapılmadığını temizleyecektir. Badminton oynamak için mükemmel bir gün. Nancy antrenmanını bitirdi ve dinlenmek için biraz oturdu. Steph bisikletiyle geçiyordu. Yavaşla. Aa Nancy, seni görmek güzel.
Hi.
Seni de öyle. Bahçemde yetiştirdiğim şeylerin tadına bak.
Wow.
Ups, elma dişlerine sıkışmış. Nasıl çıkaracağız?
Hmm.
Sorun değil. Çantamda bir yerlerde diş ipi vardı.
Mm-hmm.
Diş ipi sayesinde dişler tekrar temizlendi.
Pipetten diş macunu tüpü yapalım. Bir borunun kenarlarını sıkıştıralım. Diş macunuyla dolduralım. Sete bir pompa ve kapak dahildir. Bir etiket yapıştıralım. Diş macunu dişleri temizlemeye hazır. Günaydın. Julie uyandı ve esnemeye başladı. Yüzümü yıkamalı ve dişlerimi fırçalamalıyım.
Mhm.
Diş macunum nereye gitti? Hiçbir yerde bulamıyorum.
Hmm.
Belki raflarda ya da çekmecelerdedir. Bitti ve farkına varmadım mı acaba?
Mhm.
Aniden kuvvetli bir rüzgar esti ve çekmece kendi kendine açıldı. Bu bir sihir mi? Diş probleminiz mi var? Hayır, diş macunu olmadan dişlerimi fırçalayamam.
Mhm.
Bu yüzden buradayım. Diş macunu her zaman hazırdır ve diş perisi her zaman temiz dişler için mücadele etmektedir. Bana gerçekten yardım ettiniz.